Üçüncü iğnesi de yapıldı ama şu an var ya acayip yakıyor yani. Yanıyor. Zaten e, iğneyi nasıl yapılacağını anlatırken oradaki hemşire dedi yani bu iğne ekstra yakar, kaşıntı da yapabilir, kızarıklık da yapabilir. Hani iki üç saate geçer, sakın endişelenme falan dedi ama bayağı <laughs> yanıyor yani içten içe. Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta bunu artık bunları kabul ederek başladık bu işe. Çok da yakınmamam lazım ama vücudum tabii alışık değil bu kadar hani şey ama yanıyor. Yanıyor, yanıyor. <laughs> Yanıyorum gençler. Yarın kontrol günü. Bakalım yumurtalar ne durumda? <laughs> Heyecanlıyım ama bu dediğim gibi en son vurulduğum hani steroid var ya, yumurtaların çatlamaması için olan, bayağı yakıyor bu arada. Merhaba bebeğim. Biraz durum güncellemesi yapayım dedim. Ee, fiziksel olarak ne hissediyorum? Psikolojik olarak ne hissediyorum? Fiziksel olarak yavaş yavaş e, kasıklarımda biraz ağrıları hissediyorum. Yumurtalar büyüdüğü için tabii çok normal ama e, yavaş yavaş yani genelde sabahları uyandığımda bir kasık ağrısı hissediyorum. E, psikolojik olarak da hormonlar artık işleve başladı sanırım çünkü otoboka ağlamaya başladım ciddi anlamda. E, onun dışında bu sabah inanılmaz bir mide bulantısı yaşadım. Kahvaltı ettim ama kahvaltıdan sonra daha da ekstra e, midem bulandı. Ama tabii sonra düzeldi de bayağı bir kötüydü. Yarın dediğim gibi bir doktor kontrolümüz var. Zaten sizi de bilgilendiririm. Selam. Bugün biliyorsun sabahtan doktor kontrolüm vardı. Yumurtalar iki gün önceki kontrolümde on on iki milim arasıydı. Şimdi ise on üç ila on beş milim arasında yumurtalarım var. Doktor dedi ki yarın tekrardan gel, bir kontrol edelim. Sonrasında haftaya çarşamba ya da perşembe yumurta toplama işlemine geçebiliriz gibi gözüküyor. Yani haftaya yumurtalarım muhtemelen toplanacak. Ben nasıl hissediyorum? E, yumurtalar içeride büyüdükçe e, kasıklarımda birazcık baskı ve şişkinlik hissetmeye başladım. Ve Bu biliyorsun artık günde üç tane iğne oluyorum ve bu iğneler sanırım artık yavaş yavaş o iğne yaptığım yerler böyle e, sertleşmeye başladı. Yani ilk yaptığım günlerdeki bir iğneler artık kolay girmiyor, derime işlemiyor ama biraz zorluyor artık ve zorladığı için de iki gündür e, iğne yaptığım yerler kanamaya başladı. Heyecanlıyım. Yani e, zaten bugünün geleceğini biliyordum. Yani bu süreç zaten bilinen bir süreçti. Ama bundan sonraki yumurta toplamından sonraki süreç bilinmeyen bir bekleyiş olacağı için biraz daha böyle heyecanlanacağımı düşünüyorum. Bu arada itiraf edeyim, yumurta toplama işleminde genel anestezi yapıyorlar. Yani uyuyorsunuz ve ben biraz ondan korkuyorum. Daha önce hiç e, genel anestezi almadığım için hani biraz şeyim, tedirginim ama bütün herkes diyor yani sen uykuyu seviyorsun ya da çok güzel bir uy- uyuyacaksın, acayip güzel bir uykudan uyanacaksın. Sonrasında hani belki biraz başın, miden hani ağrıyabilir ama ya da bulanabilir. E, korkulacak bir şey yok diyor da ben hani ilk defa yaşayacağım için bu süreçte e, beni ne bekliyor bilmediğimden birazcık böyle heyecanlıyım o süreç için. Bu şekilde yarın da gittiğimizde zaten size bilgilendiriyor olurum. Herkese cumartesi gününden merhaba arkadaşlar. Gene sabahtan gittik. Kanımı verdim. Doktor kontrol etti ve salı günü yumurta toplama işlemim gerçekleşecek. Normal gene dozlarımı alacağım. yirmi beş Ekim pazartesi olduğunda da iki tane çatlatma iğnem var. Onu alacağım ve salı günü de saat on bir buçukta yumurta toplama işlemim gerçekleşecek. Embriyolar dondurulacak. Sonrasında transfer edilecek. Yani yolu bitirdik gibi bir şey. Yani bu yumurta toplama işleminden sonra ama bu arada inanılmaz derecede ağrıyor kasıklarım. Yumurtalar büyüdükleri için. Yani o vajinal hani kontrol ultrasonla yapılırken böyle sağa sola döndürdüğümde inanılmaz derecede canım yandı. Onun da bilgisini vereyim. Bu şekilde salı günü görüşürüz. Günün son iki iğnesi, daha doğrusu artık iğne faslı bitti. Bunlar da çatlatma iğnem. yirmi beş Ekim gününden merhaba arkadaşlar. Dün gece sıfır sıfır otuzda çatlatma iğnemi oldum. Ee, ama gerçekten hafta sonu nasıl geçti, son iki gün bunu anlatmak istiyorum. İğne yaptığım yerler sertleştiği için cumartesi pazar günü yaptığım iğnelerin hiçbirini resmen içeri derimin altına sokamadım. Yani canım yana yana soktum.
Ee, Pazar günü de son ilaçlardı yani. O gün totalde e, altı tane iğne oldum. Ve en son artık o iğneleri sokamamamın vermiş olduğu duygusallıkla yani o gün çok fena ağladım gece. Ve e, yumurtalar büyüdükçe büyük ve küçük tuvaletimi yaparken inanılmaz canım yanıyordu. Ya o süreç çok zor yani, hani tuvalete gitmeye şu an korkar haldeyim, öyle söyleyeyim size. Ee, şu an iyiyim. Yarın sabahtan gideceğiz. Yumurtalar toplanacak. Bakalım. Yeni bir bekleyiş bizi bekliyor. Umarım her şey güzel olur. Zaten sizi de bilgilendireceğim.
Ve yumurta toplama işlemimiz de tamam. Şöyle damar yolunda var. on beş dakika sürdü. Güzeldi. Ama gene ağrım var. Sizi de bilgilendiririm gelişmelerden artık eve gidince falan filan. Şimdi kaç tane yumurta var onu öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Birazdan görüşürüz.
yirmi yedi Ekim günden merhaba. Ee, dün yumurta toplama işleminden sonra video çekemedim çünkü çok aşırı ağrım vardı. Ee, iki tane antibiyotik aldım yemekten sonra. Bugün de tekrar alacağım ve altı saatte bir de ağrı kesici kullanıyorum. Gerçekten çok kötüydü yani. <sighs> Tahmin ettiğim gibi değildi ya. Bayağı canım yandı. Hala da yanıyor bu arada. Ee, ama bugün bayağı toparladım. Dün e, demiştim ki hani kaç tane yumurta olduğunu öğreneceğim diye. Doktorum geldi. on sekiz tane yumurta toplanmış. Bu videoyu burada kapatayım. Yarın embriyolar kaç tane vesaire onun güncellemelerini yapan bir video çekeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.